Evet arkadaşlar, şimdi sizinle birlikte kutu açılımı yapacağız. Stumble Guys'ta. Evet, giriyoruz. Bir hel daha atalım diyeceğim. Tamam, bastım. Ne olur güzel bir şey ver. Hadi. Ne olur. Hadi hadi. Legendary geçti ya. Uncumon veriyor. Uncumon. Şunu alalım. Şunu da alacağız arkadaşlar bu arada. Bundan güzel bir şey var. Epic ver. Ne olur epic ver. Ne olur. Hadi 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 hadi. Güzel bir şey. Hadi hadi. Bunu bundan ben de vardı ama. Arkadaşlar pardon, az önce annem gelmişti. Açıyoruz arkadaşlar. Bundan da bu çıktığı için başka bir şeye bakıyoruz. Buradan ne olur bir şey ver. Legendary ver, ne olur. Epic verme. Hadi bakalım. Verdi. <clears throat> Hadi ver. Hadi epic epic. Legendary. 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 Ya bunlardan vardı benim. Yoktu. Vardı da. <laughs> Bir tane şundan vardı. Neyse epic verdi. Epic zaten. Epic katı. Bakın bundan, bunun aynısından bir tane daha var. Sadece rengi değişik. Neyse. Yapacak bir şey yok. Ben bunları toplamıştım. Ee, şey yapacağım arkadaşlar. Şu bir saat sonra olacak ya. Videoyu duraklatabilirim. Bir saat sonra görüşebiliriz bu arada. <clears throat> Şimdi bir hel atalım, ondan sonra kapatayım. Hadi güzel bir şey ver. Ne olur. Hadi şu lazerliği ver ya. Ne olur hadi. Hadi hadi hadi. Ne olur hadi. Ne olur hadi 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 hadi. Ya bu ne ya? Öf, anında kötüyüm. Ama burası çok güzel bende. İki tane sıpıcı var. Aa! Gittim gittim ölmedim. Ya ben ne yaptım az önce? Aşağıya atladım. Hayır. Ya ama ya kazandılar ki. Alamadık ki. Dur dur gitmeyeceğim. Şimdi lan bana niye gönderiyorsun topu? Bu da gelme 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 gelme. Hadi geç Yusuf, tamam. Dur. Geç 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 geç. Ama alamadık ki. Üf. Neyse bir daha atacağız.
Neyse. Lan ne oldu? Kapat. Tamam. Hmm, şunu istiyorum ya. Durun size şey skinlerimi göstereyim. <clears throat> Bunlar var işte. Şunlardan çok olsa. Şunlar iyi de. Şunların yani bir sürü ya. Bakalım sayak mı kaç tane skinimiz var diye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi beş, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz, otuz iki diyeyim şöyle. otuz üç tane. E, bir de ben az önce ne yaptım? Şuna mı gelmiş? Dur. Arkadaşlar sizinle beraber şöyle bir şeyler yapacağız. Durun. Bir saniye, neredeyim lan? Durun şuradan bir tane güzel bir şey bak. Olmaz. Şunu bir alayım. Yok ya. Üf. Lan ne oldu? <clears throat> Şuradan aynı kıyafet hangisiydi? Ya şununla oynamayacağım. Şununla oynayacağım biraz. Bununla oynayak. Neyse. Şuradan bakayım bir şey. Neyse hiçbir şey yok ya. Şunu aldım zaten. Başlayayım mı? Başladım hadi. Bu da son olsun. Ya da ben birinci olana kadar ya da en son şeye gelene kadar round'a oynayacağım. Arkadaşlar bu arada neyse boşverin. beş dakika iki saniye, beş saniye oldu, dört saniye oldu, beş saniye, altı saniye. Special yok. Aa, Allah Allah, hayret ettim. Niye yok acaba? Ama legendary var. Bakın mesela şu an. Hayır. Niye gidemedim ben ya? Yine aynısından gelmiş, unuttum. <laughs> Bakın mesela şu kırmızılı iskeletli olan o legendary. Ben de öldüm. Onu elimle göstereyim derken <laughs> elim gözükmüyor ki. Neyse. Ama yüzüme gösterebiliyorum. Bir şey buldum. O yüzden kuzen bayramlaşmaya giderken tableti de alacağım. Kuzenimle oradan göstereceğim. Oradan bir şeyler daha göstereceğim. Tabi bunu izleyecek değil mi? Sana bir şeyler göstereceğim. Geleceğiz bayrama. Bekle beni.
Neyse boş verin lan. Ama special varmış. Nasıl göremedim ben bunu? Ama player. Niye Allah? Bu arada hile kullanan olabilir. Valla. Olabilir. Valla olabilir. Durun bakak mı? Hadi bakak. Dur bakacağız. Hile kull... Bakın player bir şeydi adı. Neyse ben görünce adını görürüm. Ya abi Aqua Park vereceğini biliyordum. Üf. Dur nerede special? Arkadaşlar bakın special yok. Gördünüz mü? İşte hile kullanıyor. Aa bak player. Aa şu. Geçti. Siz görürsünüz. Siz bakın tamam mı? Önümde bir tane legendary var. Bir tane daha epic var. Ya da rare. Onun nasıl okunuşunu bilmiyorum. Okunuşunu konuşamadım. Oku, onu <laughs> neyse boşver. Ölecektim. Bir tane önümüzde legendary var. Başka kimse yok. Tamam. Geç geç, hayır geç. Lan geç geç. Dur şuradan gideceğim. Aa geçtim. Geçtim. Tamam legendary bak. Legendary burada. Birinciyim. Ah. Neyse. Legendary inşallah birinci olabiliriz. Üçüncü rounda geçiyoruz şu anda. Bunlar alamaz bence. Almadılar. <laughs> Hmm. Bakın, bakın gitti o. Gördünüz mü? Gördünüz mü gitti. Vallahi gitti o. Lan dur. Yine oyna, oyna gir. Tamam oldu. Tamam. yedi dakika elli saniye. yedi dakika elli saniye. sekiz dakika elli saniye. Bu ne ya oğlum ya? Üf. Kafam dağıldı. Geç. Hayır. Öleceğim. Abicim ben alamayacağım ki birinciliği. Bak. Alamayacağım. Geçtiler ki beni. O legendary alacak bence. Bakın legendary alacak kesin. Ya abicim. Üf, hayır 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 koş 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 koş. Koş. Legendary alamayacak herhalde. Ya bakın alamadı o da ya. Neyse boş verin. Hadi çıkak bir. Neyse üçüncü rounda geldik. Hepinizi seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bir de şeye bakak arkadaşlar. Ee, ge e, ge gelecek sezonda şey olacak. Hmm, ben ne? Neyse. <laughs> Ee, şuradan kaç dakika? Oha. Neyse arkadaşlar hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.